Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Hakan Usta'nın servisi. Tofaşçı Hakan Usta'nın servisi. Ben 4. Levent'ten geldim. Aracıma 4. Levent'te sanayide sibop ayarı yaptırmak için bırakmıştım. Maalesef ki aracımı eskisinden daha beter hale getirdiler. Uzun araştırmalar sonucu Tofaşçı Hakan Usta'yı buldum. Aracıma güzel bir sibop ayarı yaptı. Gaz ayarı yaptı. Aracım şu an saat gibi çalışıyor. Görünmek üzere zaten çoğu Tofaş arkadaşlar burada bekliyor şu an. Bayağı yoğunluk var. Pazar günü olmasına rağmen beni kırmadı. Evet, araçlarımız içeride bekliyor. Avcılardan gelen araçlar var. Eyüp'ten gelen araçlar var. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Allah razı olsun, bizi kırmadı. İşimizi halletti. Görüyorsunuz. Adres burası arkadaşlar. Tofaşçı Hakan Usta yazın. Konum zaten sizi getirir. Gayet güvenilir bir usta. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.